Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar YouTube'daki hayalimi söyleyeyim arkadaşlar. Ama ilk önce bir kere ses yani durduracağım videoyu. Ondan sonra tekrar açacağım. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi arkadaşlar, YouTube'daki hayalim 100 abone olmak. Arkadaşlar, lütfen beni bu arada 100 abone yapın. Bu arada yeni açılan YouTube hesaplarıyla olmayın. Sakınlıkla. YouTube'a abone siliyor. Yasak o. Ne böyle eski açılan bir tane YouTube hesabıyla olun. Lütfen arkadaşlar, beni 100 abone yapın ya. Çok istiyorum lütfen. Hem sizin için videolar da çekmeye de çalışıyorum eğlendirmek için. Lütfen arkadaşlar, beni 100 abone yapın. Yani bir de zaten abone çekiliş var. Bir dakika, o videoda göstereyim size. İşte bu video arkadaşlar. Buna da katılırsanız yani kazanabilirsiniz belki de. Arkadaşlar, bu arada 65 aboneyim. 5 abone kaldı. 70 o olunca açıklanacak, yani çarkı çevireceğim. Arkadaşlar, lütfen yapın beni dediğim gibi 100 abone. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.